Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PlayStation 5'te GTA 5 oynayacağız. Ve şimdi oyuna giriyorum. Şu anda oyun yükleniyor. Ve yüklendi. Evet arkadaşlar, biz şu anda oyuna Franklin karakterindeyiz. Arabamız böyle. Bence arabamız gayet güzel. Evet arkadaşlar, GTA 5 böyle. GTA 5 daha önce oynayanlar varsa yoruma yazsın. Ve GTA 5 eğlenceli bir oyun. Şimdi rampadan uçacağım. Uçamadım. Bu arada arkadaşlar <clears throat> bir dahaki bölümde hangi oyun oynamamı isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer GTA 5 serisini beğenirseniz de yorumlara bir dahaki bölümlerde GTA 5'te <clears throat> neler yapmamı istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi size GTA 5'te hileli bir telefon kodu yazacağım. Eğer GTA 5'te karakterinizin telefonunu açıp 1999 866 587 yazarsanız envanterinize böyle bir sürü güzel silah geliyor. Bu da GTA 5'te işe yarar bir telefon kodu. O zaman şimdi birazcık eğlenebiliriz.
Mesela şunu patlatabiliriz bence. <laughs> GTA 5'te bu tarz şeyler yapmak gerçekten eğlenceli. Ve benim de nedense hoşuma gidiyor. GTA 5'i <clears throat> oynamayı bilmeyenler için şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ya GTA 5 aslında bir görev oyunu yani. Oyun size belirli yerlerde görevler veriyor. Tabii siz görevleri yapmayıp serbest de takılabilirsiniz benim gibi. Yani bana sorarsanız serbest takılmak daha eğlenceli ama görev yapmak da gayet güzel bence. Tabii ben daha önce hiç görev yapmadım. Şu anda polisler beni arıyor. Şuradan uçmak istiyorum. Evet. Uçtum. Aa, arkadaşlar bir de size şöyle bir tüyo vermek istiyorum. Eğer GTA 5'e haritada tam bu konuma gelirseniz, yani buradaki bu Los Santos Custom'cuya gelirseniz burada her gün böyle değişik güzel bir araba oluyor. Ama tabi bazı günlerde olmayabiliyor. Nedenini ben de bilmiyorum. Mesela şu anda yok. Ama başka günler burada modifiyeli çok güzel araçlar olabiliyor. Yani bu arada polis aranmamız bitti şu anda. Serbest takılabiliriz. Drift atmayı denedim ama olmadı. Bu arada arkadaşlar kamera ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Şu anda kamerada oyunu tam olarak görmüyorsunuz ama yani birazcık kamerada öbür dış tarafları da görüyorsunuz. Ama bunu en yakın zamanda düzeltmeye çalışacağım. Eğer kötü bir görüntü varsa şimdiden herkese özür dilerim. Bir saniye. Araba gidiyor. Arabamız uçtu. Arabayla birlikte biz de uçtuk. Neyse şimdi yukarı çıkalım.
Arkadaşlar bildiğim telefon kodlarıyla ilgili size bir bilgi daha vermek istiyorum. Aynı zamanda telefonun belirli numaralar yazarak araçla çağırabiliyorsunuz. Tabi bunlardan birkaç tanesini ezbere biliyorum. Mesela bir tanesini söyleyeyim. Eğer telefonun 1999 633 76 23 yazarsanız böyle güzel bir arazi motorunuz oluyor. Ve aynı zamanda yani araba çalıp da aranmak yerine risksiz bir şekilde arabanız olabiliyor. Bu da güzel bir hile kodu. Tabii ben hile kodu diyorum ama bu aslında hile kodu diye geçmiyor yani. Sadece mesela oyuna hile yapmak gibi değil de sadece oyunun daha güzelleştirmek için diyebiliriz. Bu da oyundaki eğlenceli motorlardan birisi. Hem hızlı hem de dağda sürebiliyorsunuz böyle arazili engebeli yollarda. Bu arada arkadaşlar siz GTA 5'te hangi karakterle yaşadınız, yorumlara yazmayı unutmayın. Yani tabi isterseniz yazın. Ben de şu anda henüz sadece Franklin var. Çünkü ben hiç görev yapmadım. Aa! Evet arkadaşlar, dediğim gibi burada böyle yeni bir araba açılmış. Bu da gerçekten güzel duruyor. Modifiyeli falan güzel, ben beğendim. Tabi bazı günler çıkmayabilir ama sonradan tekrar gelirseniz çıkabiliyor. Araba çok güzel. Bu araba Hot Wheels Premium'larına benziyor. Ben ters şeritte mi gidiyorum? Galiba ters şerit. <clears throat> Bir saniye. Artık ters şerit değil. Merhaba. Aa, güvenlik bize ateş ediyor. Biz de ona edelim.
Hayır. Ben galiba polis merkezine oraya gelmişim. Neyse, şuradan kaçabiliriz. Şu anda arabamızı tanımadıkları için bizi bulmaları birazcık daha zor. Bir de aynı zamanda şöyle bir bilgi de yine vermek istiyorum. Eğer haritada bir suç işledikten sonra okunuz gri ise sizin şu an üzerinde olduğunuz aracı polisler tanımıyor. Ama eğer beyazsa tanıyor. Tabii şu anda beni tanıdılar, o yüzden okum beyaz oldu. Bu da can sıkıcı bir şey ama olsun. O polislerle savaşacağım. Aa, kendi arabam bana çarptı. Öldük. Evet, maalesef öldük. Olsun. Ve arkadaşlar şimdi tekrardan hastanede doğduk. Şimdi birazcık eğlenmek istiyorum. Bakın şurada gördüğünüz üzere bir sürü NPC var. Şimdi onlara takılacağım. Mesela şu adamı rahatsız edebiliriz. Edemedik. Şimdi çarptık ona. Hani kavga etmeye geliyor. Tabi tokadı yedi ama. Bunlar da kaçıyor. Evet, işte bu şekilde GTA 5'i NPC'lere karışabilirsiniz. Mesela böyle yere düşürebiliyoruz NPC'leri. Ve bu da gayet eğlenceli bir özellik. Ve bazıları sinirlenip saldırabiliyor ama bunun gibi korkaklar da kaçıyor. Yine düştü. Bu arada arkadaşlar siz daha önce hiç GTA 5'e taksicilik yaptınız mı? İşte taksi görünce aklıma geldi de. Bu arada eğer GTA 5'e taksicilik yaparsanız gerçekten iyi para kazandırıyor. Haberiniz olsun. Bu niye konuşuyor? Arkadaşlar siz GTA 5'teki bir detayı fark ettiniz mi? Yani çoğu NPC sigara içiyor. Yani çok saçma. Niye herkes sigara içiyor ki? A'dan Z'ye gördüğüm neredeyse herkes sigara içiyor. Ha, şurada silahçı var.
Arkadaşlar siz bir yıl sonra çıkacak GTA 6 hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani fragmandan gördüğünüz üzere. Bence gayet güzel bir oyuna benziyor. Grafikleri ve detayları güzel yapmışlar. Sizin oyun hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Buradan araba çalacağım. GTA 3'te araba sürmek çok eğlenceli. Otopark. Bir şey söyleyeyim mi? Oradaki araba ne? Ha. Of. Araba sür sür de bir yere kadar ya. Birazcık eğlenmek istiyorum. Büyük ihtimal araba sür sür izleyenlerin de canı sıkılmış yani sizlerin. O yüzden birazcık hem kendimi hem de sizi eğlendirmek istiyorum. Şimdi polis geliyor. 2 yıldız oldu. Arkadaşlar siz GTA'da en çok hangi yıldız oldunuz yani? 5 mi, 4 mü, 3 mü, 2 mi yoksa 1 mi? Gerçi 2 ile 1 zaten bir suçlu desek hemen oluyoruz ama yani işte. Sana merak ettiğim için. Aa, bana ateş ediyor. Kim o? Kim ediyor? Ha, polisler. Zaten başka kim edecek? Gel bakalım. <laughs> Polisler bizi kısırdı. Ben şimdi onlara sürpriz yaptım. 4 yıldız oldum. Yavaş yavaş işler zorlaşıyor. Şuradan bir polis arabası alıp hemen kaçmam gerekiyor. Çünkü 4 yıldızdan sonra artık böyle özel harekatlar falan gelmeye başlıyor. Yani adına nedir bilmiyorum ama böyle özel polisler gelmeye başlıyor diyelim. Onları da gelmek birazcık zor oluyor. Kaç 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 kaç. Of, oradan çıkılır mı ya? Burada kaçıyorum. Hayır, ateş ediyorlar, ateş ediyorlar. Öleceğim. Burada hemen kaçmam gerekiyor. Canım çok az. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik.
Beşinci. Konu Deniz Doruk K M K K
Bir dahaki videoda hangi oyunu oynamamı istediğinizi yorumlara yazarsanız bir dahaki videoda oyunları oynarım.
K M K K 5. K M D D K Düğme.
Hepinize görüşmek üzere.
Düğme.